Kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Bal arılarında besin toplama davranışı hakkında konuşalım dedik bu videomuzda da bu görsellerle beraber. Bal arıları kovanlarına kaç çeşit besin getirirler ve bunlar nelerdir adlı kısa bir söyleşi yapalım. Bal arıları kovanlarına toplamda dört çeşit besin toplarlar arkadaşlar. Bunlar sırasıyla polen, nektar, propolis ve sudur. Az da olsa her canlının olduğu gibi arıların da suya ihtiyacı var. Bunlardan ilki olan polen toplama faaliyetiyle alakalı birkaç paylaşımda bulunalım. Polenin bitkiden alınması günün ilk ışıkları ile beraber başlar arkadaşlar. Günün geç saatlerine kadar da devam eder. Çiçeğe konan arı vücuduna bulaşan çiçek tozlarını dil, ön ve orta ayaklarını kullanarak topak haline getirir. Toz halinde bulunan polen, çiçeğin nektarı ya da bal kabarcığı ile ıslatılarak arka bacaklarındaki sepetlerine konur ve kovana taşınırlar. Getirilen polenler genç işçi arılara kovan ağzında ya da hemen kovanın içinde teslim edilir. Genç işçiler de bu polenleri kafaları yardımı ile petek gözlerine basarlar. Bir kovana bir kilogram polen taşınması için dokuz on bin arının sadece polen taşıyıcılık görevi yapması gerekmektedir. Tek bir arı her bir seferde de ortalama yirmi miligram kadar polen taşımaktadır. İkinci görevi olan nektar toplamada ise arılar bal oluşturmak için bal özü yani nektar toplarlar. Genellikle çiçeklerin dip tarafında bezleri tarafından salgılanan tatlı sıvı, özetle balın ilk halidir nektar. bir kilogram nektar için arıların beş milyon kadar çiçeği gezmesi gerekmektedir. Günlük sefer sayısı ile nektar kaynağının yakınlığı ve zenginliğine göre değişir. Yani günlük sefer sayısı etraftaki çiçek popülasyonuna göre değişir. Bir tarlacı ortalama olarak her seferinde elli miligram nektar da taşıyabilmektedir. Bunun yüzde altmış yetmiş kadarı da sudur. Genellikle toplanan nektarın yüzde otuz kırk kadarı bala dönüştürülür. Yine polen faaliyetlerinde bulun, olduğu gibi tarlacılar nektarı Doğrudan petek gözlerine koymazlar. Bu görevde de yine kovan girişinde genç işçi arılara devredilir. Genç işçi arılar nektar suyunu uçurarak içine çeşitli enzimlerini de ilave ederler. Ve kısa bir süre sonra bu ürün bal olarak karşımıza çıkar. Diğer bir besin maddesi de kovana taşıdıkları propolis. Bitkilerin tomurcuk ve kabuklarının altında bulunan yapışkan, reçine formatında olan maddeye propolis diyoruz arkadaşlar. Kovana propolis taşınması <clears throat> havaların serin olduğu ilkbahar ve sonbaharın ilk günlerinde daha fazladır. Yine polen taşıma faaliyetlerinde olduğu gibi arı arka ayaklarındaki sepetlere yerleştirerek propolisi koloniye taşır. Düzen yine aynıdır. Kovan girişinde genç işçi arılar propolisi devralırlar. Parçalar halinde uygun gördüğü yerlere taşırlar. Yapışkan bir maddedir propolis. Bu sebeple bazen genç işçi <clears throat> genç işçi propolise mum da karıştırabilir. Bunları yerine koyabilmek için rahatça. İnsanlarda pek çok hastalığa şifa kaynağı da olduğunu bildiğimiz propolis esasen arılar tarafından delik ve çatlak yerleri kapatmada, çerçeveleri birbirine bağlamada, uçuş deliğini daraltmada ki arıcının yapmadığı işlerdir bunlar. Uçuş deliğini daraltmada ve yine arılarda bazı bulaşıcı hastalıklara karşı koruyucu olarak da kullanılır. Bütün bu saydığımız besin çeşitlerinin yanında arkadaşlar bir de su toplama görevi vardır. Kısaca, çok kısa olarak bundan da bahsedelim. Balın yumuşatılmasında kovan sıcaklığı ve nemin dengelenmesinde, yavruların su ihtiyacının karşılanmasında suyun arılar için çok önemli bir yeri vardır. Bir arının tek seferde <clears throat> koloniye getirdiği su ortalama on iki on üç arıya yeter. Arılar ılık suyu severler arkadaşlar. altmış bin nüfuslu bir kovanın, şöyle altmış bin nüfuslu bir kovanı baz alalım. Bir kovanın su ihtiyacı yaklaşık olarak iki yüz gram kadardır. Bir arı her seferinde koloniye ortalama olarak da elli miligram kadar su taşıyabilmektedir. Arkadaşlar dört çeşit arının kovana getirdiği besin çeşidi var. Bunları hakkında, bunlar hakkında bizim gibi yeni başlayan arıcı arkadaşlarımıza bilgi vermek istedik. Çok bir hevesle yapıyoruz.
Büyük paralar harcıyoruz bu arılarımıza. Malum her şeyin de fiyatı ortada. Emek veriyoruz. Ziyan etmeyelim diyoruz. Böyle üzerinden geçe geçe her şeyi sırasıyla anlatmak istiyoruz. Şöyle bir toplayalım. Her videomuzda olduğu gibi bal arılarında besin toplama davranışını e, incelersek bal arıları kovanlarına dört çeşit besin topluyorlar. Bunlar sırasıyla polen, nektar, propolis ve az da olsa sudur. Bugün bu bilgi paylaşımını hep beraber bir güncelledik, sizlerle beraber paylaştık. Umarım faydalı olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.